Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, ben bu kadar ballı mıydım? Hatırlamıyorum, eskiden bana hiç karakter çıkmıyordu. Ben bu kadar ballı mıydım bilmiyorum ya. Neyse. Niye burada bu kadar kötü isimli dediyseniz, yani armutlar çıktı biraz yanıma, neyse. Yani bizim kasayı kıran birisi varken mesela şeyde, soygunda. Adam kasa neredeyse kırılmak üzere. Adam yani eğer orada onu eğer onu orada durduracak birisi yoksa, yani böyle buz gibi şey, tank, her türlü kasa kırılıyordu. Çünkü adam El Primo'ydu. Ben orada Dynamike'la iyi oynuyordum. O ortada Dynamike'ı seviyordum ben. Aa, tim oldular işte. Meteor bunlara niye dalmıyor şimdi? Ya Meteor niye dalmıyor? Ya bunlar işte. Tim oldular, Meteor onları saldırması gerekiyor. Bence bu olay kaldırılmalı ya. Bence kaldırılmalı ya. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hep tim oluyorlar ya. Mesela adam 10 yüklü. 10 yüklü. Hemen onunla çim olmaya çalışıyor. Çünkü ona çim olurlarsa hemen bilerek canı az kalır. Geri çekilirsin. O saldırır, canı az kalır ama öldürür. Nasıl olsa ben buna tek atarım diye sana da dalışır. Hiç geriye falan çekilmez. Sen de onu öldürürsün. Yani o yüzden hep öyle yapıyorlar. Yani bence şöyle bir şey olmalı. 10 saniyeden uzun sürede şöyle bir alan olmalı. Sprout'unki kadar değil de biraz daha kısa bir alan olmalı. Bak bak. Mesela bak, buna bir şey demiyorum. Bak şöyle saldırıyorsun. Eğer o alan içinde adamlar birbirlerine saldırmıyorsa bence onlar, yani onlara kupa gelmemeli, eksi yemeliler. Benim düşüncem bu. Yani tim olunca eksi yemen bence mantıklı olur. Sprout'ta hızlanma bakı. Hoppa. <laughs> Aa, hayır hayır, çok hızlanmış. Hayır, olamaz. <laughs> Ya biraz saflık yaptım. Ama çok da hızlı gidince şey oldu. Ya şu aralar Funny Moments'tan çok oluyor. Dostluk maçında Shelly'yi seçince, nerede Shelly'miz? Ultiyi bastığın gibi basıyorsun aksesuarda. Yani çok acayip şeyler oluyor.
Nerede şimdi? Adamları bulmamız gerekiyor şimdi. Amacımız bu. Tamam. Olmadı. Önce aksesuarı bastık. Yok. Ulti bastığım gibi ikisine de aynı anda basmam gerekiyor. Hareket etmeyi bırakmam gerekiyor. Şimdi yine deneyeceğim. Herkes yapıyor bakalım. Kaldırılmış da olabilir. Olabilir. Heh. Yok olmuyor ya. Artık olmuyor galiba. Son deneyişim zaten bir aksesuar kaldı. Olmazsa hiç uğraşmayacağım. Ne yaptım lan ben? Tek adam kaldı, nasıl ulti dolduracaksın diyorsanız ben ona vururum, öldürmem. Ama şu kutuları kıralım ya. Kaç yük olacağım çok merak ediyorum. Üstte iki kutu daha var. Tek atacak mıyım kutulara? Atamam da. Belki atarım. 3990. Çok fazla vurmaya başladım. İki de alıyorum. Tek de alacağım ya. Bu ne? Tek de alacağım herhalde o son kutuyu. Yok alamayacağım. 960 şu an. Başka hiç kutu yok mu? İşte kutu mu gördüm? Yok o. Yok zaten. Oo, ben buna uzaktan vurarak ultimi doldurmam lazım. Vurdum bir tane. Bir tane daha vurayım. Yok bak. Bana da fena vuruyor he. Az da vurmuyor. Hop. Vurdum. Geri çekil. Geri çekil, canını doldur. Hı. Lan bir git ya. Bug yapmaya çalışıyor. Yok olmuyor olmuyor. Neyse şunu bir haşlamak istiyorum. GG. Neyse biz gameplay'imizle devam edelim. Nerede Sprout'umuz? Sprout çok güzel oynamıyor. Yani ben orada artık en başta kötü kupalar yani sıfır kupalarda orada böyle hareketler falan yapıyordum. Ama bak adamı oraya sıkıştırmaya çalışacağım, hadi bakalım. Adamları oraya sıkıştırmaya çalışacağım. Oradaki kutuyu almaya geliyorlar hep. Ben bir kere başardım ama o kutu için gelmemişti oraya. Hayır hayır hayır, dolduramadım. Bana vurmak için oraya mı geçtin sen? Bak şurada duracağım. Şurada armut gibi duracağım, yanıma gelecek mi?
Hadi gel artık ya. Mr. P. Oradan gelme kardeşim. Hadi ya. Kaçma, gir oraya. Bak tek amacım o. Bak. Ya gir o tarafa ya. Aa, oraya da girsen de olur. Oraya girsen de olur. Ya da bura. Ama girmiyor. Yahu. Seç bir köşe, gir oraya ya. Aa, Mr. P burada mı? Yok, üstte ölecek mi? Ölüyor. Hemen öldürelim o zaman. Biliyor musun? Nerede lan? Nereye kaçtı oğlum? Aha vurdum. O bana da saldırıyor. Öldü Tara. <laughs> Oy oy oy. Mesela bu taktikle meteordan kaçabilirsiniz. Oh, hayır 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 ya. Aa, birden çıktı. Ne yapayım ben ya? Mesela bu taktikle az önce ilerleme taktiğimde ama o fail olmuştu biraz. O taktikle yapabilirsiniz. Şimdi Sprout'un duvarına şöyle bir şey oldu. Koruma kalkanlıyken duvarına değdiğinizde yıkılıyor. Ya niye hepsi artık herkes Sprout çıkarmış ya. Ben bu kadar ballı değildim. Hakikaten. Aa bak. Saflığa bak şimdi. Ben de Sprout çok iyi oynuyorum denemez. Lan gidin gidin gidin. Ay. Kaleye kapatsam mı? Koruma kalkanlı Oo, beni tek attı bana. Öldür onu. Öldür. Doğduğum gibi koymaya çalışacağım. Dur, koruma kalkanlıyken birisi eğer şey derse duvara bozuluyor duvar. O Ems çıksın. Heh, değdi, yıktı. Ben kaleye ya yayılmıyor ya. Kalenin önüne yayılmıyor artık. Arada duvar yoksa yayılmıyor. Varsa yayılıyor. Şimdi şöyle boom boom helal. Boom. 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 Ya olmuyor var ya. Ne maçmış be. Denk orada bir hata bekliyormuş. Ya. Adam tam vurdu, topun arkasından duvarıma attım ya. Yetiştiremedim ya. Onlarda da Sprout var ve onların kalesinin önünü yıkılmam. Duvarları yıkılmamış derken evet. Düşündüğüm şey oldu. Aralarından birini öldürürsek bu iş biter. Adam illa dışarı çıkmaya çalışıyor.
Ya baba bir arama ya. Annemin telefonundan şey yaptığım için. Sonra şöyle öl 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 öl, kaç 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 kaç. Ya ne oldu? Laga bak. Ya ne oluyor? Laga bak. Duvar koydum. Tik değme o duvara. O bize biraz yarar sağlayacak. Hop hop. Devam, bu maç son maç. 10 dakikada bitirmek istiyorum. Direkt tadında. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.